Merhaba, ben Ece. Bugün sizlere bir saç bakımı rutini videosu çekeceğim. Saç bakımı rutini videosu, evet, zincirleme isim tamlaması sınava çalışan arkadaşlara güzel bir örnek olur diye düşündüm. Saçlarımı nasıl hızlı uzattığımı, nasıl bakım yaptığımı anlatacağım bir video çekeceğim size. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben beşinci sınıftayken saçlarımı bir rahatsızlık sebebiyle erkek gibi kısacık kestirmek zorunda kaldım. Daha sonrasında sekizinci sınıfa kadar saçlarımı hiç kestirmedim ve saçlarım çok yavaş uzadı. Daha sonrasında da saçlarımı her ay uçlarından birazcık kestirmeye başladım. Çok daha hızlı bir şekilde uzamaya başladı. Ve lise sondayken saçlarımla çok uğraşmayayım, sınava daha rahat hazırlanırım diye saçlarımı yine gittim böyle kısacık kestirdim ve çok pişman oldum. Daha sonrasında saçlarımı uzatmak için bin bir türlü yöntem denedim. Bunlardan bir tanesi öncelikle saç uzatma yönteminden başlayayım. Ondan sonra şampuanla devam edelim. <clears throat> Bu çam terebentin yağı. Çam terebentin yağıyla, bu aslında badem yağı değil, badem yağını karıştırıyorum. Bu kayısı yağı. Hani örnek olsun diye getirdim. Çam terebentin yağıyla badem yağını ben bir tane büyük boy böyle şampuanın içine koyuyordum tamamını. Bunun küçük boyunu tamamını koyup saçlarımı sürekli o şampuanla yıkıyordum. Ve saçlarım deliler gibi hızlı uzamaya başladı. Hani gerçekten bir ayda böyle şu kadar falan uzadı saçlarım. Ama saçlarım inanılmaz sertleşti, cansızlaştı ve kötü olmaya başladı. Böyle olduğu zaman ben o şampuanı kullanmayı bıraktım ve saçlarımı her gün yıkıyordum. Her gün yıkadığım için bu sefer de aşırı yağlanmaya başladı. Saçlarım her gün yıkayınca kendi yağında durmadığı için bir gün yıkıyorum, ertesi gün o saatlerde saçlarım vıcık vıcık yağlı gözüküyor. Sanki on gündür duş alma, almıyormuşum gibi oluyordu. Buna şu şekilde bir çözüm getirdim. Bir haftalık bir tatilimiz vardı okulun ve ben o tatilde saçlarımı bir hafta boyunca yıkamadım. Evet, bu pisliği yaptım. Yapabileceğim bir şey yok çünkü saçların aslında bakımını yapan şey saç yağı. Şu anda saçlarım nasıl gözüküyor bilmiyorum ama ben bu saçlarım benim üç günlük saçım ve ben bu akşam duşa gireceğim. Ben ondan sonrasında o bir haftanın sonrasında ben saçlarımı üç günde bir yıkamaya başladım. Hani saçlarım bazen koktuğu zaman iki günde bir yıkıyorum. Ama onun dışında saçlarımı üç günde bir yıkıyorum. Ve saçlarımda herhangi bir yağlanma problemi yaşamıyorum. Bu üç günlük saçım benim ve evet, hafif hafif yağlanmaya başladı. Ama çok da yağlı, böyle çok da çirkin durduğunu düşünmüyorum açıkçası. Saçlarımı o yüzden ben üç günde bir yıkıyorum. Kendi yağı saça çünkü yararlı bir şey aslında. Dediğim gibi saçlarımı çam terebentin ve badem yağı ile uzattım. Ama bunu şampuana karıştırıp kullanmaktan ziyade bunu ayda bir saçınıza maske olarak uygularsanız eğer çok daha güzel bir sonuç alırsınız. Saçlarınız ince telliyse eğer saçlarınızı biraz kalınlaştırabilir ama tekrar söylüyorum, çam terebentin yağı saçları sertleştiriyor. Bunu hazırsanız eğer saçlarınızı gerçekten çok hızlı uzatıyor. Hatta şöyle bir şey anlatayım. Ben bu hazırladığım şampuanı Bursa'daki evde bıraktım İstanbul'a taşınırken. Saçlarım uzamaya başlayınca İstanbul, Bursa'daki evde bıraktım ve babam o şampuanı kullanmaya başlamış ve haftada bir berbere gitmek zorunda kalmış ve bu durumdan şikayet ediyordu bana telefonda. Baba dedim, sen bu şampuanı mı kullanıyorsun? E de evet dedi. Baba dedim, onun içerisine saç uzatıcı formül koydum, bir şey koydum ben onun içine, kullanma onu dedim. Ve babam bana bayağı kızmıştı. Ya kızmadı da şakayla karışık böyle, kızım niye böyle bir şey yaptın falan demişti.
O yüzden aklınızda bulunsun, çam terebentin ve badem yağı saçları çok hızlı bir şekilde uzatıyor ama sertleştiriyor. Yani şeklini de biraz bozabilir. Kıvırcıksa saçları düz olan arkadaşım var benim çam terebentin kullandığı için. Dikkatli kullanmak gerekiyor. Ben ayda bir kullanmayı tavsiye ediyorum. O zaman çok daha güzel işe yarıyor. Şampuanla devam edeyim. Ben şampuanımı şu anda değiştirdim. Şu anda bu şampuana geçtim ama bir öncekinde L'oreal Elseve'in bu boyalı ve röfleli saçlar için olanı kullanıyordum. Neden bunu kullanıyorum? Çünkü boyalı ve röfleli saçlar için olan saç kremleri bence daha başarılı. Yani normallerine göre, çünkü daha fazla bakım gerektirdiğini düşünüyor saça. O yüzden bunu kullanıyordum. Bu bitti. Bunu çöpe atacağım şimdi. Bu video için sakladım. Gayet güzel bir şampuandı. Kokusu da gayet tertemiz şampuan kokuyordu. Ben bayağı severek kullandım bunu. Saçımda yıkama, temizlik dışında herhangi bir etkisi de olmadı. Bakım, hani evet, saçlarım şu anda yumuşacık. Ee, ve şunu da söylemek istiyorum. Benim saçımın, fark ediyor musunuz bilmiyorum ama şuradan aşağısında boya var. Benim saçlarımın oraya aşağısında olan boyayı sayayım. Kendi saçım vardı. Saçımın üstüne ben röfle yaptırdım. Sonra o röfleli saçım bayağı sarı oldu saçlarım. Hani sanki sarının üzerine siyah kahverengi boya atmışsınız gibi bayağı sarıydı yani. Sonrasında ben ondan sıkıldım, saçlarımı siyaha boyadım. Sonra o siyahtan sıkıldım, saçlarımı turuncuya boyadım. Sonra o turuncudan sıkıldım, saçlarımı tekrar sarıya boyadım. Sonra saçlarım çok sarı olunca ters röfle yaptırdım. En sonunda dedim ki bu böyle olmayacak, ben bırakıyorum boyatmayı saçlarımı. Çünkü saçlarım gerçekten kötü durumdaydı. Hal böyle olunca ben saçlarımı hani bıraktım saçlarımı. Bir ara böyle diplerim gelmiş gibi iğrenç, çirkin duruyordu falan filan. Ondan sonrasında ben bıraktım saçımı ve saçlarım buraya kadar uzadı. Saçlarım buraya kadar uzadığı zaman da ombre saç moda oldu ve benim saçlarım ombreydi o zaman. Hani ben bıraktığım için uzatmayı. Sonra ombreler uzadıkça ben biraz daha yukarı çıkarttım. Biraz daha uzadı, biraz daha yukarı çıkarttım falan. En sonunda da o ombreleri kendi saç rengime boyadım. Yaklaşık bir altı ay önce kendi saç rengime boyadım. Ve o biraz aktı. Şuralarda sadece o şeyler kaldı. Onun dışında şuralarımda saçım biraz pembelik var. Onu da ben yazın boyamıştım, hala akmadı. Bayağı enteresan bir şekilde. Onun dışında saçlarımın şu görüntüsü tamamen kendi saç rengim. Sıra geldi saç kremine. Ben saç kremi olarak bu Gliss'in boyalı ve röfle saçlar için olanını kullanıyordum. Kullanıyordum diyorum. Memnun değil miydim? Memnunum. Çok memnundum. Ama artık kullanmıyorum. Ve onun yanında yine e, bu kuru ve yıpranmış saçlar için sıvı saç kremi. Bunu da duştan sonra saçlarımı taramadan önce sıkıyordum. Çok daha rahat bir şekilde açılmasını sağlıyordu saçlarımın. Ama ben artık bu ikisini kullanmıyorum. Neden kullanmıyorum'a gelecek olursak, geçen seneki Amerika ziyaretimde ben bunları edindim kendime. Bunlar Tangle Teezer isimli taraklar. Duymayanınız kaldı mı bilmiyorum. Ee, Türkiye'deki fiyatları gerçekten çok pahalıymış. Ben gördüm, elli liraya falan satıyorlar. Ben bunu on dolar almıştım. Bunu on beş dolar almıştım. Gerçi yine şu anki kurdan aynı fiyat ama o zamanlar kur iki on falandı. O yüzden bayağı uygun fiyat almış oluyorum. İşte bu çantaya atıp çıkmalık olanı, şu şekilde kapaklı olanı.
Her taraftan saç var tabii. Bu da normal benim evde duranı. Ben bunlar bana saç kremimi ve duştan sonra sıktığım saç keratinini çöpe attırdı. Artık onları kullanmıyorum. Çünkü bunlar gayet bütün saçımı inanılmaz rahat bir şekilde tarıyor. Ve hani herhangi bir ekstra yardıma ihtiyaç duymuyorum şampuan dışında. O yüzden yani elli lira bunlar ama ben bir bakın derim. Bir hani deneme şansınız yoksa ben de bana söyleyin, ben sizin yanınıza gelip denettiririm size istiyorsanız eğer. Hani çünkü bunların tanesi on lira. Hani iki ayda bir alsanız işte on ayda kendini bu telafi edecek zaten ki ben ikisini birlikte kullanıyordum. Bunların ikisi yirmi lira yapıyor yani. Benim bir tane bunu aldığım fiyata denk geliyor. O yüzden gayet uygun bir şeydi bu. Ben bayağı severek kullanıyorum bunları. Bunu çantama atıp çıkıyorum. Bunu normal evde kullanıyorum. Saç şekillendiricilerime gelecek olursak en önemlisini sona bıraktım. İki tane spreyim var. Biri Urban Care'ın Style Guide isimli bu saç spreyi. Bu güçlü tutuş diyor. Bunun kokusunda bir değişiklik var. Ben çok şey yapamadım. Benim saçlarım ince telli ama çok gür. Ve benim saçımda maşadır, föndür falan hiçbir şey durmuyor. Bunu denedim. Yani işte maşa normalde benim saçımda hiçbir şey yapmasam bir saat duracaksa bununla üç dört saat falan duruyor. Ertesi gün falan bende hikaye zaten onlar. Gayet güzel yani. İşte bir sprey ne kadar olabiliyorsa o kadar. Bir de bu Toni and Guy'ınki var. Bu e, bir de Toni and Guy'ınki var. Medium Hard Spray diyor bu. E, Control with Movement. Bu çok güzel kokuyor bu. Ben baya baya seviyorum bunun kokusunu. Bu da işte bir buçuk iki, hani iki saat falan tutuyor bu da benim saçımda. İşte maşayı falan hani örnek vermem gerekirse. Yani hani işte sıkıp bir yere gidip böyle fotoğraf çekinip gelecekseniz evet güzel bir sprey benim için. Hani başkalarının çok işe yarıyor olabilir ama ben de çok da işe yaramadı. Toni and Guy'dan devam edecek olursak bu Sea Salt Texture Spray diyor. Deniz tuzlu suyu spreyi. Evet, bir isim zincirleme isim tamlaması daha deniz tuzlu suyu spreyi. Çalışanlara bakın, derse çalıştırıyorum <laughs> aynı zamanda. Neyse, deniz tuzlu suyu spreyi bu var. Ee, bunu ben normal hayatta kullanamıyorum. Çünkü fön makinesiyle birleştiği zaman benim saçımda hiçbir etki yaratmıyor. Yapış yapış olması dışında. Ben bunu yazın duştan çıktıktan sonra saçıma sıkıyorum. Öyle bırakıyorum saçlarımı kurumaya. Çok çok hafif. Hani benim pırasa gibi saçlarıma çok çok hafif bir dalga veriyor. Ve hani ertesi güne gidiyor. Hani öyle söyleyeyim. Onun dışında yazın Kilyos'a falan gittiğim zaman deniz çok tuzlu olmadığı için biraz daha tuz versin hani saçlarıma, böyle tuzlu gibi olsun diye bunu sıkıyordum. O yüzden gayet güzeldi bu da. Bayağı sev, hani severek kullandım bunu yaz döneminde. Kışın dediğim gibi saçlarımı ıslak bırakamıyorum. Çok hasta olurum diye. Ben direkt bunu aldım.
Ve en önemlisi, en sonuncusuna geçiyorum. Bu Amore with Keratin. E, Amore diye bir markanın Hair Serum Professional dediği bir saç serumu. Bunu bana geçen sene kuaförüm hediye vermişti. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada şu anda. Hani çok çok az kullandım bir senede. Bayağı güzel bir şey. Saç uçlarımdaki yıpranmayı, her şeyi aldı. Ki ben saçlarımı ayda bir kestiriyorum ama her şeyi aldı. İnanılmaz güzel bir serum. Saçlarımı yumuşacık yapıyor. Kime kullandırdıysam bayıldı buna. Ve gerçekten saçlara böyle güzel, doğal, yağlı gibi durmayan bir parlaklık veriyor ve bu çok hoş bir şey. Ben bunu çok severek kullanıyorum. Ayda bir mutlaka saçıma uyguluyorum. Bunu elime birazcık döküp böyle elimle bayağı bir ısıtıyorum şu şekilde. Sonra saç uçlarıma şu şekilde uyguluyorum böyle yedire yedire ve saçlarım inanılmaz yumuşak oluyor. Duştan sonra uyguluyorum ben bunu. Saçımı o şekilde bırakıyorum ve bayağı güzel bir şey. Ben tüm bunların listesini aşağıya bilgi kutucuğuna yazacağım. Bunun ismini de tam olarak yazacağım. Bilmiyorum nerede bulabilirsiniz ama kuaför malzemeleri satan bir yerde bulabilirsiniz diye umuyorum. Benim saç bakımım rutinim bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni şuradaki link üzerinden Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada biraz daha aktif olmaya çalışacağım. Son zamanlarda daha fazla resim yüklemeye çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.